Kıymetli arkadaşlarım, merhabalar. Benim hocam yine yanında. Benim hocam yine sizlerle beraber. Bu döneme kadar beraber yürüdük. Konu anlatımlar çektik size. Soru bankaları ve konu anlatım kitaplarıyla yanınızda durduk. Şimdi arkadaşlar kampla yanınızda olacağız. Kitaplarımızda yanınızdaydık. Olmazsa olmazımız konu anlatımız, soru bankamız, taktiklerle paragraf, paragrafın felsefesi ve taktiklerle dil bilgisiyle hep yanınızda olduk. Bu kadar yanınızda olduk. Kampta da yanınızda olalım değil mi? Haydi bakalım kısa bir genel tekrar yapalım izninizle. Akabinde sorularla iyice pekiştirelim. Şimdi arkadaşlar bugün konumuz ses bilgisi. Ses bilgisini şimdi sizinle Allah'ın izniyle halledeceğiz. Hadi bakalım hocanız Kadir Gümüş başlıyor. Ünlü uyumlar. Ünlü uyumları bildiğiniz üzere ikiye ayrılır. Büyük ünlü uyum var, küçük ünlü uyum var. İlk önce buraya bir ünlüler tablosu hazırladım. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar kalınlık incelik uyumuna göre büyük ünlü uyumunu gelin beraber şöyle bir tekrar edelim. Büyük ünlü uyumu neydi gençler? Kalından sonra A, I, O, U'dan sonra yine kalın ünlü gelmesiydi. A, I, O, U. İnceden sonra E, I, Ö, Ü'den sonra yine ince ünlü olan E, I, Ö, Ü'nün gelmesiydi. Ve biz buna büyük ünlü uyumu diyorduk. Değil mi arkadaşlar? Mesela örnek veriyorum arkadaşlar. Havuz. Büyük ünlü uyumuna uyar mı? A kalın, U kalın uyar. Bahçe uyar mı? Şöyle yapayım. Bahçe. A kalın, E ince. Uymazdı. Bu basit bir şekilde büyük ünlü uyumuydu. Ama büyük ünlü uyumuna bazı uymayan ekler vardı. Bu ekler nasıl eklerdi öğretmenim? Bu eklerin arkadaşlar tek biçimi vardı. Bu yüzden biz bu eklere tek biçimli ekler diyorduk. Bunların ikinci bir biçimi yoktu ki arkadaşlar. İkinci bir biçim olmadığı için de bunlar tek biçimli ekler olarak karşımıza çıkıyordu. Mesela neydi? Yor. İkinci biçimi yok ki. Ki. Kısı yok ki. Daş. Bunun deşi yok ki. Leyin. Layını yok ki arkadaşlar. Imtırak.
Bunun imtireği yok ki. Bunlar tek biçimli eklerdi, değil mi? Ama çok biçimli ekler böyle değildi arkadaşlar. Türkçedeki diğer ekler çok biçimliydi ve onlar uyuma hiçbir şekilde zeval getirmiyordu. Mesela mış. Çok biçimli. Bak uyuma hep uyar. Mesela kalmak fiiline getirirsen, kalmak kalın ya, kalın olanı gelir. Mış. Gelmek fiiline getirirsen, bak gelmek ince ya, miş. Bak hiçbir şekilde uyum bozmadı. Gayet güzel uyumsadı. Ya da arkadaşlar dıdi, değil mi? Dıdi. Mesela sen bunu kalın bir kelimeye getirirsen, kalmak fiiline getirirsen kaldı. Kalın formatı gelir. İnceye getirirsen sen, atıyorum sen neye getirdin bunu? Gelmek fiiline getirdin. O zaman da ne oluyor arkadaşlar? Geldi oluyor. Yani format konusunda arkadaşlar bize hiçbir sıkıntı ne yapmıyor? Çıkartmıyor. Bak geldi. Direkt uyuma uyuyor. Ama bu ekler arkadaşlar uyum bozuyor değil mi? Uyum bozarak bu şekilde ne yapıyor arkadaşlar? Uyuma aykırılık gidiyorlar. Hadi bakalım. Uyuma aykırılık güttüklerini görelim. Yor. Aykırılık güder arkadaşlar uyuma. Nasıl aykırılık güder? Mesela sen gelmek fiiline getirdiğin zaman geliyor. Bak. İnce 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 gitmiş, kalın gezmiş. Ama her zaman da uyum bozmaz. Mesela kalıyor dersen hiçbir şekilde arkadaşlar uyum falan bozmadı. Ya da ki kıs yok ki. Değil mi arkadaşlar? Mesela ki kıs yok. Mesela leyin layını yok. Imtırak imtireği yok. Daş. Bak. Şimdi arkadaşlar yazıyorum hadi. Örnek. Mesela akşam. Kalın kalın gitmiş gitmiş gitmiş. Hop. İnce gelmiş uyum bozmuş. Leyin. Sabah. Kalın kalın gitmiş gitmiş gitmiş. Hop. İnce gelmiş ve uyumu bozmuş. Imtırak. Yeşil. Hoppa. Ne güzel arkadaşlar. Yeşil güzel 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 inceden gitmiş. Imtırak demiş. Uyumu bozmuş. Gördün mü? Tırak derken arada ı var. Bak meslek. İnce gitmiş gitmiş gitmiş. Taş gelmiş. Uyum bozmuş. Ama illa her zaman böyle olacak diye bir kaydı yok değil mi arkadaşlar? Mesela bak sarımtırak dediğim zaman Bak uyuma uydu. Ya da kalıyor dediğim zaman uyuma uydu. Ama gördüğünüz gibi arkadaşlar bazen de uyumu hiç affetmeden ne yaptı arkadaşlar? Bozdu. Bitti. Bak hatta buraya ben ken'i de ekleyebilirim arkadaşlar. Niye eklemeyeyim ki? Ken. Değil mi arkadaşlar? Ken eklememde de bence hiçbir sakınca yok. Mesela akşam ken. Gördün mü? Direkt olarak uyumu bozdu. Evet. Peki hocam küçük ünlü uyumu ne? Buna düzlük yuvarlaklık uyumu da derler arkadaşlar. Özet bir şekilde olay şudur. A, E, I, İ'den sonra yine A, E, I, İ'nin gelmesi lazım. O, Ö, U, Ü'den sonra ya A, E gelecek ya da U, Ü gelecek. İşte budur. Mesela beraber bakalım arkadaşlar. Mesela havlu. A. A varsa şu birinci tarafa bakacağım. A'dan sonra şu dört taneden istediğim birisi gelebilir. Gelmiş mi? Gelmemiş. O zaman uyuma uymamış. Değil mi? Mesela radyo. A var. O zaman yine buraya bakacağım. Bu dört taneden istediğim birisi gelebilir. Yine gelmemiş. Bak uymamış, gördün mü arkadaşlar? Uymamış. O zaman uymuyor. Zaten o hiçbir zaman ikinci hecelerde bulunmuyor dikkat ettiyseniz. Bak gördünüz mü? Bulunmuyor. Mesela köpek derken köpek, Ö. Ö'den sonra A, E sırasından da gidebilir. U'den de gidebilir. E'den gitmiş. Uyuma uymuş. Gördüğünüz gibi. Buna da her zaman uyumu burada da her zaman yor bozar. Niye? Hiçbir zaman ikinci hecelerde gördüğün gibi O yok, gördün mü? O varsa ikinci ya da üçüncü hecede ya da dördüncü hecede uyum zaten bozulmuş oluyor. Mesela beraber sizinle geliyor sözcüğünü inceleyelim mi? Geliyor. Uyuma zaten otomatikman arkadaşlar uymuyor. Ama isterseniz detaylı bir şekilde bakalım. E. E'den sonra şu sıradan istediğim birisi gelebilir. A, E, I, I'den birisi. İ gelmiş. Sıkıntı yok. Şimdi İ'ye bakıyorum sırayla. İ. İ'den sonra yine bu sıradan istediğim birisi gelebilir. A, A, E, I, I'den birisi gelecekti. İ'den sonra yor gelmiş. O zaman uyum ne yapıldı arkadaşlar? Bozuldu. Peki öğretmenim, ben bu uyumları nerede arayamam? 1. Özel isimlerde bu uyumlar aranmaz. Yani ben özel isimlerde Kadir, tamam, ya da ben Konya dediğim zaman buna uyuyor uymuyor diyemezsiniz. Aranmaz. Yine birleşik sözcüklerde Birleşik sözcüklerde yine ne yapılmaz arkadaşlar bu uyum? Aranmaz. Yani ben birleşik sözcükleri dediğim zaman milletvekili uyar mı uymaz mı dediğim zaman sen diyeceksin ki hayır hocam aranmaz ki diyeceksin. Değil mi arkadaşlar? Özel isimlerde bir de arkadaşlar tek hecelilerde. Tek heceli sözcüklerde. Ya istesen de arayamazsın ki zaten, nasıl ayıracaksın? Bir ünlüden sonra bir başka ünlü gelmiyor ki. Nasıl arayacaksın? Çok. Arkasından bir tane daha ünlü gelmiyor ki arkadaşlar. Bir de yabancı sözcüklerde aranmaz. Yabancı sözcüklerde asla aranmaz. Çünkü zaten bu uyum arkadaşlar bir kelimenin Türkçe mi yabancı mı olduğunu test etmek içindir. Zaten bu uyumlar aranmaz. Yani büyük ünlü uyumunda küçük ünlü uyumunda aranmayacağı yerler bunlardır. Hadi bakalım. Ünlülerle alakalı ses olaylarını gelin tekrar edelim. Ünlü türemesi. Bir ünlünün gelip araya pıt diye konmasıdır. Mesela az, bir, genç derken. Bak. Bunlar isim değil mi? Bunlara küçültmek geliyor. Tamam mı? Bunlar isim. Bunlara küçültmek geliyor. Azıcık, bircik, gençcik. Ama biz günlük hayatta böyle demiyoruz ki. Ne diyoruz? Hop azıcık. Bak hop bir ünlü geldi kondu. Biricik. Bir ünlü geldi kondu. Gencecik. Bir ünlü geldi kondu. Hatta bu da C'ye dönüştü. Yumuşama da burada ne yaptı? Gerçekleşti. Bazen de pekiştirmeler de oluyordu değil mi? Mesela pekiştirmeler yapıyorduk biz. Nasıl yaptığımızı bir hatırlayın pekiştirmeler. Sağlam, yalnız ya da yeşil. Bak şimdi. İlk önce ilk ünlüye kadar olan yerini yazıyorduk. Y. Sonra kelimeyi aynen yazıyorduk. Yeşil. Araya M, P, R, S'den hangisi uyuyorsa getiriyorduk. Yemyeşil. Bak ünlü türedi mi? Türemedi. Bak diğerlerine bakalım. Sağlam. İlk ünlüye kadar olan yeri yaz. Yalnız. İlk ünlüye kadar olan yeri yaz. Ya. Yaz ilk ünlüye kadar olan yeri. Sonra kelimeyi aynen yaz. Sağlam ve yalnız. Araya M, P, R, S'den uygun olanını getir. Sap sağlam, yap yalnız. Olmadı ki. Araya ünlü türüyor işte. Sapa sağlam ya da yapayalnız. Bak ünlü geldi kondu. Bunun ünlü türemesi. Peki kaynaklar dahil olmak üzere. Bu konuda en fazla yanlış nerede oluyor? Ne yazık ki gülücük ve öpücük sözcüklerinde.
Bunlar hep şöyle düşünülüyor. Hocam bu gülmek, hocam bu öpmek, hocam buraya cük gelmiş, hocam buraya cük gelmiş. Sonra bunlar küçültme eki geldikten sonra ü'ler gelmiş, türemiş. Öğretmenim bunlar işte misler gibi ünlü türemesi olmuş. Yok ula öyle bir şey. Yok. Arkadaşlar cık cık küçültme eki isimlere gelir. Şimdi bu gülmek öpmekmiş ya. Sonra bunlar isim fiil eki almış. Hani yıllardır mayışmak diyorsunuz ya. İşte bu isim fiil eki almış. Bunlar isim fiildir. İşmemek, mayışmak denen yer. Bunlar artık isimleşmiş. Ondan sonra cük, cük küçültme gelebilir artık isimleştiği için. Tamam mı? Sonra buradaki şeyler düşmüş. Bunlar da ünsüz düşmesidir. Yani burada ünlü türemesi değildir. Ünlü türemesi diyen bir kitapta bu konuda haksızdır. Tamam. Ün türemesini tekrar ettik. Şimdi ünlü düşmesi. Ünlü gençler kaç şekilde düşüyordu? Ünlü 3 şekilde düşer. 1. Arkadaşlar, iki heceli bir sözcüğe sözcüğün anlamını değiştirmeyen çekim eki geldiği zaman, yani çekime girerken ünlü düşebilir. Yine bir sözcüğe sözcüğün anlamını değiştiren yapım eki geldiğinde yine düşebilir. Biz de buna türetme esnasında deriz. Arkadaşlar ya da iki sözcük birleşirken düşebilir. Çünkü bize sorularda gelecek. Hangisi diğerlerinden farklı bir sebeple ünlü düşmesine uğramıştır diye bir soru bize ne yapabilir? Gelebilir. Bak, organ adlarında akıl ı, aklı. Bak ı sözcüğün anlamını değiştirmemiş çekim eki gelirken. Tamam mı? Ya da yine organ adı. Beyin i, beyni. Bak değiştirmemiş. Yine iki heceli bir sözcük. Nesil i, nesli. Ya da kısım ı, kısmı. Tamam mı? Ama dikkat ediniz lütfen. İkilemelerde bu olmaz. Yani ikilemelerde sen omuz omuza dersin. Bak ünlü düşmedi. Ama bu ikileme olmadan kullanırsan adamın omuzu değil omuz. Bak hepsi çekim eki alırken. Şimdi yapım eki alırken de ünlü düşebilir değil mi? Mesela anlamı değiştiriyor. Bak sarı.
Sararmak ismi fiil yapıyor. Gördün mü? Yalın anlamı farklı, yalnız anlamı farklı. Bak isimden başka bir isim yapıyor. Doğru mudur? Ya da besi bir isim besilemek fiil yaparken. İleri bir isim ilerlemek fiil yaparken. Ya da iki sözcük birleşirken, değil mi arkadaşlar? Zehir oldu. Ama biz buna ne diyoruz? Zehr oldu bak. Doğru mu? Bu şekilde yazılmaz. Ünlüyü düşüreceksin. Buna dikkat etmeni istiyorum. Ya da arkadaşlar mesela hapis etmek. Böyle yazılmaz. Ünlüyü düşürmek zorundasın. Hapsetmek. Tamam. İşte ünlü düşmesi bu. Bir tane de ek fiilde bir ünlü düşmesidir. İleride tekrar edeceğim. Mesela iki kipin arasına ek fiil gelir. Gelecek imiş birleşik çekim yapar. Bak bu i'nin düşmesi de arkadaşlar ünlü düşmesidir. Şiirlerde uyuma uydurmak amaçlı. Mesela Karaca oğlan. Şair Karaca oğlan derse 1, 2, 3, 4, 5 hece. Bunu 4 heceye çekmek isterse Karaca oğlan der. Bak Karaca oğlan. Yani 5 heceden 4 heceye çekmek istediği zaman da düşebilir. Şimdi ünlü düşmesinin bir değişik çeşidi vardır. Buna ünlü aşınması deriz. Burada ne olur? Burada da aslında bir ünlü düşmesidir. Ama özel bir ünlü düşmesidir. Bir ünlü vardır. Bunun yanına bir ünlü daha gelir. Bunlar zamanla birbirlerini aşındırırlar. Birisi düşer. Bak ne asıl. Bak iki tane ünlü yan yana. Ne için. Bak bak bak. İki tane ünlü yan yana. Gördün mü? Buna dikkat. Kahve altı. Bak iki tane ünlü yan yana. Sen burada nasıl diyorsun? Sen burada niçin diyorsun? Sen buna kahvaltı diyorsun. Peki hocam niye ünlü aşınması diyoruz? Bak iki tane ünlü yan yanaysa biri düşmüş. Hocam o zaman burada hangi ses olayı var? Pıtırcıklarım burada bir ünlü aşınması var. Ünlü aşınması aynı zamanda ünlü düşmesidir. Her ünlü düşmesi ünlü aşınması değildir. Ama her ünlü aşınması otomatikmen ünlü düşmesidir. Bak mesela şunlarda ünlü aşınması var mı? Yok, sadece ünlü düşmesi var. Çünkü iki tane ünlünün yan yana gelip düştüklerine sen demen lazım. İki tane ünlünün anlaşamayıp düştüğü yerlerde hem ünlü düşmesi olur hem ünlü aşınması olur. Her gördüğün arkadaşlar ünlü düşmesini ünlü aşınması demeyin lütfen. Buna dikkat ederseniz bir sıkıntı kalmaz. Sana diyecek aşağıdaki sözcüklerden hangisinde ünlü düşmesi diğerlerinden farklı bir sebepte olmuş diyecek. Şıkkın birinde kıvrım verecek. Şıkkın birinde yumurtaladı verecek.
Şıklın birinde de diyecek ki bir kısmı verecek. Sen bakacaksın. Öğretmenim kıvırmak fiilmiş, isim yapmış. Demek ki bu yapım eki alırken düşmüş diyeceksin. Öğretmenim yumurtladı. Şöyle diyeceksin yumurtladı ya da. Öğretmenim bak burası yumurtaymış. Yumurtalamak. Bak düşmüş. Yine yapım eki alırken düşmüş. İsmi fiil yapmış. Ama kısmı da bir kısmı derken bak bu çekim eki alırken düşmüş diyeceksin. Ve bu yüzden cevabın C olacak. Anlaştık mı? Evet, buna dikkat. Bakalım. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerden hangisinde diğerlerinden farklı bir nedenle ünlü düşmesine uğramış bir sözcük vardır demiş, değil mi? Her saniyede Sıla'nın özlemi zehrediyor. Bir de zehir ediyor derken zehrediyor. O zaman burada birleşme esnasında olmuş. Önümüzde kıvrılan, kıvrıldıkça, bak kıvrılan, değil mi arkadaşlar? Kıvırmaktan kıvrılmak, gördün mü? Hop, burada arkadaşlar kıvrılmak derken anlamı değiştirdiği için yapım eki alırken olmuş, değil mi? İnsanın insandan ayrılışına derken ayırmaktan ayrılmak, bak gördün mü? Anlamı değiştirmiş, yapım eki alırken olmuş. Arabacının dudağında bir ıslık çevreliyor hatıralar derken burada çevirmekten çevre, çevrelemek, çevirmek. Kendini çeviriyorsun. Çevrede çevirdiğin zaman gördüğün yerdir. Bu da yapım eki alırken olmuş. Yol hep yol, yalnız iki yoldaşız derken bu da yalından yalnız, bak yine yapım eki alırken. Çünkü yalının anlamı başka, yalnızın anlamı başka. Yani burada isimden isim yapım eki almış. O zaman 4 tanesi yapım eki alırken sadece bir birleşme esnasında. O zaman doğru cevabımız tabii ki Adana olarak rahatlıkla çıkar. Tamam. Bu parçadaki altı çizili sözcüklerden hangisinde ünlü düşmesi vardır? Bakın. Edebi metin gerçeğin algılanışı, kurgulanışı kadar ifade edilişi bakımından da farklı ve kendine has bir özelliği. Burada daha sonra tekrar yapacağız. Ünsüz yumuşaması vardır, ünlü düşmesi yoktur. Gerçeğin ünsüz yumuşaması vardır. Burada ünlü düşmesi yoktur. Muğlaktır. Benzeşme var. Biraz sonra göreceğiz. Yine yok. Eserinin derken kaynaştırma harfi var. Yok. Ama ayrıca derken bunu ÖSYM çok sordu. Ayırmaktan ayrı derken, ayrıca derken ünlü düşmesi vardır. O zaman cevabımız ne olmalı? Edirne olmalı benim güzel pıtırcığım. Peki öğretmenim, ünlü daralması deyince aklımıza ne gelsin? Ünlü daralması deyince bizim aklımızda uyanacak şey ne olsun? Bakın gençler şu uyansın. Bak.
Elimde bir AE ünlüsü olsun. AE ünlüsünden sonra Y ünsüzü gelsin. Y ünsüzü geldiği zaman öğretmenim her zaman yor diyor kitaplar. Hayır. Yor da gelebilir ama burada keramet nerededir derseniz AE'dedir. Sonra bu AE geniş ünlüsü daralsın. Neye dönüşsün peki öğretmenim? I'ya, İ'ye, U'ya, Ü'ye dönüşsün. O zaman biz de buna hangi ses olayı deriz öğretmenim? Tabii ki gençlerim ünlü daralması deriz tabii ki biz buna. Bakın mesela başlamak, bak söylemek, bilmemek, gelmemek, demek, yemek. Şimdi getiriyorum. Y, Y, Y. Burada keramet Y'de. Ama yor da olabilir. Ama keramet Y'de. Tamam mı? Keramet Y'de. O zaman benim bu geniş AE ünlülerim değişecek, daralacak. Değil mi? Ne olacak? Başlıyor, hoppa başlıyor. Söylüyor, söylüyor. Bilmiyor, bilmiyor. Gelmiyor, gelmiyor. Diyor, diyor. Yiyor, yiyor. Bak gördün mü? Geniş ünlüm daraldı. Buna ben ünlü daralması derim. Yalnız bir şey söyleyeyim. Bu ünlü daralmasına dikkat edin ha. Tamam mı? Bak. Sadece Y'de niye daraltmasın? En çok da böyle. Mesela seni göreyim diye geldim derken. Bunun kökü demek değil mi? Yiyecek derken kökü yemek değil mi? Ya da ne? Bak gördün mü? İyi bak. Bak sadece Y geliyor. Yor değil. Bak gördün mü? Diye geldim. Zarf fiil gelmiş. Yiyecek sıfat fiil yani yapım eki gelmiş. Neye geldin derken bak bunlar yorsuz da daralabilir. Bak DC seni göreyim diye geldim. Diye geldim. Yiyecek değil, yiyecek. Neye dedin değil, niye? Bak gördün mü? Daraldı. Ünlü daralması seni şaşırtmasın arkadaşlar. Böyle de karşına çıkabilir. Aman dikkat et. Yalnız ezbere gitme. Bak şimdi. Ünlü daralması olması için AE'nin yani elinde senin bir AE olması lazım. I'ya, İ'ye, U'ya, Ü'ye dönüşmesi lazım. Mesela adam sana vermiş.
Seviyor. Ünlü daralması var mı? La burada AE yok ki. AE yok ki burada. Bak gördün mü? Sevemek diye bir şey yok. Burada oradaki i burada yardımcı sestir. Burada yok. Tamam mı arkadaşlar? Aman dikkat et. Mesela geliyor. Ünlü daralması var mı? Yok ki. Çünkü niye? A, E'nin I, I, U, Ü'ye dönüşmesi lazım. Bak buradaki yardımcı ses. Yardımcı ses. Hocam ben yine ayıramıyorum. O zaman ilk önce D koy sözcüğün sonuna. Sonra yor koy. Eğer D koyduğun zaman, bak sonuna eğer D koyduğun zaman bir A, E varsa bu sen yor koyduktan sonra I'ya, İ'ye, U'ya, Ü'ye dönüşüyorsa o zaman sen buna ünlü daralması diyebilirsin. Mesela örnek verelim beraber. Anlatıyor. Anlattı. D koydum. Anlatıyor. Anlat. Iyor koydum. Gördün mü? Şimdi yor koydum. Burada da d koydum. Değil mi? Hiçbir şekilde I var burada. Ama burada A, E'nin I'ya dönüşme gibi bir olay var mı? Yok. O zaman ünlü daralması yok. Bak seviyor. Önce D koydum, sevdi. Sonra yor koydum, seviyor. Evet burada bir i var. Peki burada A, E'nin D koyduğum yerde I, i'ye dönüşüm var mı? Yok. Burada da ünlü daralması yok. Peki anlıyor sözcüğünde ünlü daralması var mı? İlk önce yoru çıkart, D koy. Anladı. Sonra yor koy, anlıyor. Bak şimdi buraya. Gördün mü? A, I'ya dönüşmüş. A. O zaman burada kapı gibi ünlü daralması nedir? Vardır arkadaşlar. Anlaştık mı? Buna dikkat et. Mesela hocam yaşıyordu ünlü daralması var mı? Beraber bakalım. İlk önce yoru çıkarttığı koy. Ya, şadı. Sonra yor koy. Yaşıyor. A burada neye dönüşmüş? I'ya dönüşmüş. Gördün mü? Demek ki ünlü daralması var. Yani ünlü daralması keramet A, E'nin I, I, U, Ü'ye dönüşmesidir. Tamam. Şimdi geldik. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerden hangisinde ünlü daralmasına örnek bir sözcük ne yapılmıştır diyor, kullanılmıştır diyor. Tamam. Beraber bakalım. Hadi bakalım bulalım. Arkadaşlar, YA'nın aramızda bulunuşunun bulunmak zorunda oluşunun nedenlerini anlatmak istediği yer altından notlar iki bölümden oluşur. Yok. Yeraltı başlığıyla adlandırılabilecek ilk bölüm 11 kısma ayrılır. Yok. YA burada kendisine ait düşüncelerini felsefeye daldığım için bağışlayın beni diyecek kadar incelikli bir şekilde açıklıyor. Diyecek. Kökü bunun demekten gelmez mi? Bak hop.
Burada E, i'ye dönüşmüş. Neyin etkisiyle dönüşmüş öğretmenim? Tabii ki arkadaşlar y'nin etkisiyle dönüşmüş. Bitti. Demek ki diğerlerine bakmaya bile gerek kalmadan cevabımı Ceyhan olarak ne yaptım? İşaretledim. Peki ünlü değişimine. Ünlü değişiminde iki örnek bilmeniz kafi arkadaşlar. Biri sendir. Dur kötü yazdı. Düzelteyim. Biri bendir. Biri de sendir. Bunlara yönelmalik. E geldi. Değil mi? O zaman bene ne oldu? Bana. Sene ne oldu? Sana. Peki buradaki E'lerim benim E ünlülerim. Kapı gibi hangi ünlüye dönüştü? A ünlüsüne değişti. Bitti. O zaman biz buna ne deriz arkadaşlar? Ünlü değişim deriz. Evet. Ünlülerle alakalı ses olaylarını kısaca tekrar ettik. Diğer videoda ünsüzlerle alakalı ses olaylarını tekrar edelim. Videolar çok uzun tutmayıp sizi yormayalım. Ünsüzlerle alakalı ses olaylarını tekrar edeyim ve soruları biraz daha arttıralım. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın kanala. Tamam mı? Görüşürüz arkadaşlar. Esen kalın lütfen.